Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlere Family 4.1 aile çadırını tanıtacağım. Garaj gibi bir çadır. Neden böyle diyoruz? Çünkü evet, karşınızda.
Ben de Kubilay. Garaj gibi çadır.
Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim. Arpenaz 4.1 aile çadırını tanıtacağız. İlk paket açılımını yapıyoruz. Sonra detaylı bir kurulum ve detaylı bir inceleme yapıyoruz. Hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Arpenaz Family 4.1 iki taraftaki yerlerini açıyoruz. Fermuarını açtıktan sonra içinde bu şekilde sağlı ve solu koruma şeyleri çıkıyor. Bunları çıkartalım. Çadırın tentesi ve alt brandası çıkıyor. Onları da bu şekilde gösterelim. Bunun içinde polleri var. Evet, polleri bu şekilde. Yakından da gösterelim. Bir tane içinden yedek çıkıyor. Yedek pol. Diğer polleri de bunlar. Oldukça kalın. İyi. Çadırı sabitlememiz için bu şekilde kılıfın içinde çadır direkleri çıkıyor. Çadır direklerini sizlere gösterelim. Bu şekilde sağlam benziyor. Şimdi test edeceğiz zaten. Ve bir tane daha branda bu şekilde. Çantasında da kurulumu gösteriyor. Biz sizlere şimdi iyi bir şekilde kurulumunu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, çadırımızı bu şekilde açtık. Bayağı bir büyük bir çadır. Şimdi bunun pollerini takacağız. İlk önce elimizde bir tane pol var. Bu polün kırmızı olan tarafını kırmızı tarafa geçiriyoruz. Şimdi onu göstereyim, kırmızı taraf. Çadırımızın giriş yerinde şu kırmızı olan tarafa ilk önce bunu takıyoruz. İlk önce buranın polünü takıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi kırmızı taraf ucu çıktı. Şöyle göstereyim. Şimdi orta kısma geçiyoruz. Diğer ikisi zaten aynı olduğu için fark etmiyor. İlk hangisini takarsanız, bunda renk yok. Polümüzü açıyoruz. Ve orta kısımdan geçirmeye başlıyoruz. Öncelikle polü geçirsin. Evet, polümüz bu taraftan da çıktı.
Son olarak diğer polümüzü de aynı şekilde en son tarafa geçiriyoruz. Burası kapı tarafı arkadaşlar. Kapı tarafını polünü geçirdik. Bu şekilde karşı tarafı da çıkmış oldu. Şimdi bütün pollerimizi taktıktan sonra şu şekilde polleri gösterelim. Tek tek sabitleyeceğiz. Arka taraftan başlayarak, çakarak böyle o şekilde kuruyoruz.
Bir de kalsın diye. Gel gel gel. Geldi mi? Ha.
Evet arkadaşlar, şu anda kurulumu yaptık. Daha iç tentelerini koymadık. İçi bu şekilde duruyor. Şöyle göstereyim. Oldukça geniş. Şimdi dışarıdan da gösterelim sizlere. İsterseniz içine araba bile sokabilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Fermuar açık olduğu için öldürüyor. Normalde kapanıyor. İçeriki kısımdan da göstereyim sizlere. Oldukça büyük aile çadırı. Çadırınızı alırsanız boşa gitmez isterseniz. Garaj olarak da kullanabilirsiniz değil mi abi?
Aynen.
<laughs>
Çadır devasa çadır.
Evet, çadır.
Fermuarını da buradan göstereyim size.
Evet, fermuarda bakın bu şekilde göstereyim, kapanıyor arkadaşlar. Yani dışarıda kalmadı. Arpenaz 4.1 Family.
Aynen. Devasa çadır.
Evet. Arpenaz Family 4.1 Quechua. Kurulumu için bunları yere sabitliyoruz. Bu köşelerde yerleri var. Sonra buradaki polleri de polleri tutacağını da buraya yapıştırıyoruz. Bu şekilde çıkmalı. Bu şekilde çıkıyor. En son bunları takıyoruz bu şekilde. Arka tarafını da aynı şekil. İplerini takıyoruz. Dibinde de var. Burada havalandırması var. Bu şekilde içerisi görünebiliyor. İsterseniz de kapatıp onu da bağlayabilirsiniz bu şekilde. Bu taraflarda ipleri var bu şekilde. Buralara lamba falan bir şeyler asabilirsiniz. Şimdi iç tentesine geçmeden önce buralarda yerleri var. Bu şekilde duruyor. Getireceğimiz iç tarafı buraları tek tek takacağız. Bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde de perdesi de var, penceresi var. Laylon. Güzel bir malzeme de yapılmış gibi duruyor.
Havalandırması var üst tarafında. Havalandırması da oldukça iyi duruyor. Evet, şimdi iç çadırı kuruyoruz. Tavan olarak oldukça yüksek, 2 metre. Topa çarpmıyor, o yandan güzel. Şimdi iç brandasını gösterelim. Önü buraya gelecek şekilde açıyoruz. Bunların yerleri var. İlk olarak arka taraftan başlıyoruz. Bu yerleri gördüğümüz taraflara, şu köşelere takıyoruz. Burası takıldı. Arka tarafında yerleri var. Oraya da taktık. Bir tane de şu dip köşede var. Dip köşeye de taktık. Şimdi bu yerlerine takıyoruz bu şekilde. Bunlar kolay bir şekilde giriliyor. Bakın. Bu direkt bunun içine giriyor C şeklinde. Brandasını taktık. İç çadırımız. Burası böyle. Kapı bu şekilde duruyor. Sinekliği de var. Fermuarlı.
Kaliteli fermuarlı var.
Evet, kaliteli fermuarları var. Şimdi kapıyı açalım. İçerisine göstereyim sizlere. Tekrardan fermuardan çekiyoruz. Rahatlıkla geliyor. İçerisinde bir havalandırma daha var. Bu şekilde kapıyı bağlayabiliyoruz. Aşağıda da aynı şekilde yeri var. Kapı bu şekilde duruyor. Şimdi içerisine bir göz atalım. Yerdeki branda oldukça iyi. Burada malzeme koymak için yerimiz var. Bir tane de karşı tarafta var. Bu da oldukça iyi, esnek. Bir tane bu köşede var. Bir tane de bu köşede var. Toplamda 4 tane yeri var. Evet, buradan da havalandırmayı açtık. Hem dışarıdan hem içeriden açtığımız zaman da güzel bir hava alıyor. İçerisi oldukça geniş. Bakın arkadaşlar, ben şu şekilde en köşeye geldim. Benden 5-6 tane <laughs> sarar gibi duruyor zaten.
Tavan burası çift tent olduğu için biraz daha kısa olmuş oldu ama gene de iyi. Bakın arka tarafta bayağı bir boşluk var. Bu şekilde ön tarafta da gene ayaklarını koyabiliyor. Bir diğer şekilde uzandığında ise bu şekilde durabiliyor yüksekte de. Çadır nasıl abi sence?
Çadır çok güzel ya, kullanışlı. Tam aile çadırı.
Zaten çadır işi bir yandan da hobi işi arkadaşlar. Yani çadırda kalmayan bilemez.
Aynen.
Çadırda kalan da çadırı bırakmak istemez. Öyle diyebiliriz. Şimdi ikinci olarak da buraya geliyoruz. Buranın da brandası var. Şimdi buraya da taktıktan sonra çadırımız tamamen bitmiş olacak. Evet, şimdi brandamızı açıyoruz. Brandası oldukça iyi. Normalde daha da ince oluyor. Başka bir çadırda daha denemiştik. Bu oldukça iyi. Şimdi kırmızı olan tarafı kırmızıya bağlıyoruz. Yakından da göstereyim sizlere. Burada cırt tarafı var. Cırt tarafını da çadıra yapıştırıyoruz. Aynı şekilde bir tane daha karşıda var. Bu işlemi bu taraflara doğru yapmış oluyoruz. Son tarafları da taktık. Bir tane de bu tarafta kaldı. Şu şekilde göstereyim sizlere. Buraya da taktık. İçi bu şekilde geniş ve güzel duruyor. Bayağı yüksek. Tam aile için kullanılabilir bir çadır. Arpenaz 4.1 Family çadırımızı kurmuş olduk. Bunlara benzer daha fazla çadır videoları kanalımızda görebilirsiniz. Yeni videolar için de abone olmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular için lütfen aşağıya yorum atın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.